Merhaba, bugün ilk P K X D videomuzu çekiyoruz. Yani ilk, ilk değil de P K X D videosu çekiyoruz. <gasps> Aha, Serene Serenata'nın geldi konseri. Arkadaşlar bakalım kıyafet verecek bize. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bunu herkes de göremiyor. Ben de yeni fark ettim. Az önce açtım kaydı da. Ay yok arkadaşlar, çok güzel şarkı. Aa, ay, ne oldu? Arkadaşlar oha. Ne zaman gel? Aha geldi. Serena Serenata. Kalp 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 yap, kalp kalp çabuk kalp yap. Ay çok güzel. Bu şarkıyı çok seviyorum. Arkadaşlar en sevdiğim şarkı bu oldu. Oha şuna bakın. Ha buraya mı geldi?
Come and dream, carry me. Here we go. In this place I feel like home. Stomp your feet, clap your hands, shake that dust, rise again.
Arkadaşlar bu arada admin tam burada diyor. Admin tam burada diyor. Ama
Here we go. In this place I feel like home.
arkadaşlar bunu kaydı çekiyorum ya, çok mutluyum. Evet hey. Bitti kopyası. Geliyor şimdi. Aha! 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 Aa, iki yüz lira mı? Ha ben almıştım kıyafeti, unuttum. Arkadaşlar yanlış dedim. Arkadaşlar buradaydı kıyafetim. Neyse ya, benim şimdiki kıyafetim daha iyi. Daha bakalım bir, belki daha konser devam ediyor. Ya bu kıyafeti ben aldım ama hemen aldım ama bunu niye gitmiyor bu, anlamadım neyse.
Şuna da bakalım. Azıcık daha bakalım. Şimdi gideceğim. Canım sıkıldı ya. Oha! Bu Sky'ın ayakkabısı değil mi? Özgüç T V'de de böyle diyor. Yani Gossip Girl Sky mı? Oha gitti. Arkadaşlar gördünüz mü? Kayboldu. Neyse ya, zaten bir önemi kalmadı. Neyse arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki bir, iki, üç ay e, sonra yeniden ardınıza geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hiç video çekemedim on beş tatilde.
Ya ben nerede oturacağım? Bağırmasan olur, vurmasan. Ben gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar yok bir şey.
Ben
Arkadaşlar yok bir şey. Video çekiyorum da. Arkadaşlar video çekiyorum da gülme tuttu beni. Şimdi evime gidiyoruz arkadaşlar.
Benekli Can'a gidiyorum.
Arkadaşlar kuzumuza gidiyormuş abim de onu diyor. Sıkıntı yok yani.
Benekli Can.
E, kuzumuza gidiyor. Çok şaka yapar benim abim. <laughs> Nerede benim evim? Allah kahretmesin. Evimi de ha burada. Bir kere onun adı Benekli Can değil. Benekli. Neyse duymadım. Olsun, sıkıntı yok. Ve taratatam. Öncelikle burada beni Lisa adlı bir kişi karşılıyor. O kim? Benim tabii ki de. Normalde benim gerçek adım Ekin ama ben Lisa yaptım sonra. Ve arkadaşlar burada Ecem ablamla ben varım. Bu arada Ecem... Oha! Ben neden bu kadar karayım? Fark ettiniz mi? Oha! Neyse ben şimdi kendim fotoğraf çekilip koymak istiyorum da neyse böyle dursun. Canım Ecem'in, Ecem ablam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben onların kuzeniyim. Hem de fanıyım sayılır. Ama ben onları çok seviyorum yani. En sevdiğim kuzenlerim, zaten başka kuzenim yok ki benim. Neyse arkadaşlar açalım. Odama gideceğim şimdi. Bir fokar seninle kaldım. Neyse gelir şimdi, geliyordur. Arkadaşlar bakalım geliyor mu? Sıkışmış kalmıştır orada kesin bu Difoka Serenata. Kız nerede bu Difoka Serenata? Annem gel. Gel çocuğum gel annem aç. Açsana kapıyı. Odama çıkacağım ben.
Geliyormuş tam da. Neyse arkadaşlar, burası yatak odamız. Ee, burada bir adet bilgisayar masam var. Burada YouTube videolarımı çekiyorum oturup böyle. Gerçek hayatta da bilgisayarım yok ama olsun yine de abimin bilgisayarına benziyor oyna. Ee, burası makyaj masam. Zaten bildiğiniz klasik şeyler arkadaşlar ya. Burası şey işte yatağım. Burası da çalışma masam, bir şeyim falan var. Buradan da sınıf arkadaşlarımı çok çok öpüyorum. Yani çok severim kendilerini. Ama sadece içlerinden birinin ismini vermek istiyorum. Hatta ikisini. Ya da vermeyeyim hiç. Vermeyeceğim yani, özel sakla demişti aslında bana. Neyse arkadaşlar. Şimdi evde gezdiğimize göre ne yapalım? Bence biz bir Şampiyon X'de oynayabiliriz. Hemen gidip Şampiyon X'de oynayalım. Şampiyon X'de neydi onun adı ya? Neyse. Ama arkadaşlar Gossip Girl'ün ayakkabısı Sky'ın ayakkabısı. Yani herhalde Gossip Girl Sky mi yoksa Sky mı Gossip Girl? Onu tam anlayamadım ben ama ne fark edecek zaten, ikisi de aynı şey. Şunu aldım. Arkadaşlar ben bunları almazsam benim betime gidiyor. Neyse arkadaşlar bu arada bir tane elimde kalem var. Bir tane elim normal. Şampiyon X'deymiş. X'de şampiyonmuş. Neyse ben yanlış söylemişim de öyle şeyler olabilir. Şöyle. Hı hı. Hadi bakalım arkadaşlar ben, aa, benim şeyim kaldı. Neyse olsun ama ne olacak. Uyur orada. Geldi mi? Yok gelmemiş ya. Kaldı orada. Arkadaşlar ben en çok bunu seviyorum. Bu gelsin lütfen. Hem de bu arada kalemim var benim. <laughs> Tablet kalemi. Hmm. Yes be. Neyse. Koş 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 koş. Lara doksan dokuz Y T. Vay be. Safa doksan dokuz Y T'nin de mi böyle şeyi varmış? Ben olsam burada Lara koymak yerine Ekin koyardım. Ama Lisa da koyabilirdim. Lisa doksan. Ay çok kötü olurdu o zaman ya. Lara doksan dokuz Y T bile kötü şu anda. Hem Lara diye isim mi olur aga ya? Ay bomba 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 bomba. Ama oha lan, tam önümden bina geçti. Eyvah, ay geçemiyorum artık. Çık, oha o ne? Oha arkadaşlar şey değil mi ora? Robot. Tam ora. Bak arkadaşlar. Şurası. Oha lan, yeni bir yer keşfettim ha. Bu Komiser. Bu... Aha bak orada bir şey dolanıyor. Bu Difuka Serenata herhalde. Ay en sevmediğim şey geldi. Umarım yanmayız. Biz herhalde dedikoduyuz kesin. Ah benmişiz. Biz önden başladık arkadaşlar.
Ay yere düşüyordum az kalsın. Yere düşseydim ölerdim bu arada. Ölerdim ne ya? Ölürdüm. Şöyle. Şey yapmayı unuttum. Heh. Kapat şunları, dedikodu değiliz biz, haberiz. İyi oldu ona kimse. Neyse. Yine komşuna gelir başını derlermiş. Biz daha fazlayız bu arada. Onlar hala otuz sekizde farkındaysanız. Yes be. Biz kazandık. Tık tık tık. Ay en sevdiğim üçlü üç. Üçüncü level değil mi? Tamamdır. Nerede? Çık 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 şuraya geç. Ya çok sevdim ben bunu. Bir tur daha oynayacağım. Buradan gelecek herhalde. Şuradan. Allah, birisi yere gitti ama umarım kötü değildir. Merdiven çıkma işi en sevdiğim. Ay, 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 çık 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 çık. Oo, iyi bari canım gitmedi. Çık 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 çık. Arkadaşlar bu arada kaleme de öyle bir basıyorum ki kıracakmışım gibi sanki kalemi. Nereden? Hayır hayır hayır, öldüm ya. Hayır hayır. Ah yes be. İyi bari. Öldüm de. Ha yaşasın. <laughs> Ya canım benim, benim canım arkadaşım. Dur öpeceğim ben. Yaşasın. Teşekkürler yok mu? Arkadaşlar neden böyle oldu? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şimdi alacağım ama alayım. Arkadaşlar niye oyun attı beni? Neyse devam edelim. Ee, arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bekleyin, şarj aletini alacağım. Düdüklü tencere sesi gelebilir çünkü annem yemek yapıyor. Sesimi duymayabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok, şimdi geliyorum içeriye. Arkadaşlar her zaman da atar zaten beni bunlar. Arkadaşlar bir dakika, hemen tabletimi şarjı takacağım. Şarjı beş kaldı. Oldu değil mi? Tamam arkadaşlar, oluyor, iyi bari ya. Çok korktum. Arkadaşlar hadi gelin bir daha oynayalım. Çok eğlenceliymiş. Ama şununla gideceğim. Bu sefer şununla gideyim.
Bu sefer ama yanıma alacağım bu Foka serenatını. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi <laughs> yarın okul var. Hiç sevmem neyse. Ee, şaka arkadaşlar, çok seviyorum aslında. Ama okul kim icat ettiyse ona buradan püh diyebileceğim. Neyse ya da demeyeyim en azından. Canım sıkılmıyor hem okula gidince. Mesela şimdi evde olsak ara tara ara ara vallahi canım sıkılırdı benim. Şu gelmesin, onu eleyelim lütfen ya. Hiç sevmiyorum, bu gelsin. Bunu elemeyelim ama. Bir de bunu eliyorlarmış. Çok benzime gider var ya, betime gider pardon. Bu ne? Neyse tamam, bu da olur. Sıkıntı yok. O gelmediği sürece sıkıntı yok. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum dönen geldiğinde. Böyle yapıyorum ben. Böyle yapıyorum, atlamak zorunda kalmıyorum. Arkadaşlar. Ay eğlendim. Neyse. İzleyelim ya da izlemeyelim, çıkacağım ya. Ya arkadaşlar birinci turdan nasıl eğlenebilirim? Çıkmamış mıyım ben? Çık çık. Tamam çık dedik. Aa. Oha bizim dünyamız. Yo. O ne? iki bin on dokuz dünyası mıydı? Bana mı öyle geldi? Annem. Neyse gel bari seni yuvana koyayım, canın sıkılmasın. Gel arkadaşlarınla kaynaşırsın hem. Küçük veletle. Bir dakika şunu alayım da bir. Arkadaşlar bu turdan, turdan sonra diyorum ki ben kapatalım. Videomuzu kapatalım. Zaten yeni video çekeceğim. Ondan sonra yeni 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 yeni. Ben stok video çekeceğim arkadaşlar. Okula gitmediğim günlerde yayınlayabileyim diye. Ben stok video çekmeyi ben biliyorsunuz ki çok severim. Bu neyse olsun. Ya bu en sevdiğim, lütfen bu olsun. Ha. Küserim ama bak. Adını şikayet edeceğim oyunu. Al işte yine aynısı. Sonra ölüyorum ama ya.
Allah kahretmesin Ekin. Tamam. Tamam. Ya iyi bari, tamam oradan gelmiyor. Bu arada benim şeyim büküldü. Şeyim, neyim büküldü. Allah ya ama zıplayamadım ki. İyi bundan zıpladım. Çok kolay. Ama artık hiç ölmemem lazım. Ya. Arkadaşlar devam etmeyeceğim, çıkacağım. Bu eli de oynayalım, ondan sonra sinirim bozuluyor. İkide böyle duruyorum. <laughs> Ne bu? Çocuğum. Al. Oha bin dört yüz elli iyi bari. Ben elmas biriktiriyorum bu arada. Da elli elmasım vardı. Gittim Body Focus Serenat'ını büyüttüm on beş elması. Ama yani reklam izleyince de çok uzun sürüyor ya. Neredeyse bir buçuk saat, bir saat falan, neyse. Şu gelmesin. Tamam, bu da gelmesin. Bu ikisi gelmesin, öbürlerinin hepsi gelebilir yani. Lütfen. Yalvarıyorum bu. Arkadaşlar bu arada benim e, kalemim var bir tane. Önü var normal bildiğiniz böyle kalem ama orası çalışmıyor. Arkasında da bir yer var. Ben orayla yapıyorum. Hatta ama arkadaşlar size öneririm. Neyse şu kendi önlerine pek atmıyor bu arada. O yüzden burada duracağım. Heh. Arkadaşlar ha. Neyse bana bir hesabımı söylerim az sonra. Neyse. Ha. Sen git oraya, bana gelme. Bana gelme. E, E. E'yi bilin sen, E'yi. Hı hı, E'yi. E'yi öğretiyoruz arkadaşlar. Çocuklara. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Benim de İngilizce sıfır var. Ya hayır. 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 Ay var, ölmedim. Ne? Ne? Ya gelme dedim o kadar. Gelme dedim. Tam da bir canım kalmıştı var ya. Biz kazanacağız ki yine. kırk oldu bile bizimki şimdiden. İkişer ikişer gidiyorum ben. Burayı boyamakla kalmıyorum. Her yerde güzel de tebessümlenmiş oluyor. Tebessüm, tebess, Allah kahret. Biz elenmişiz ki zaten.
Ya hadi şu elde oynayayım artık bak. Sinirim bozuldu. Zaten canım olsa bile işe yaramıyor ki bunda. Hadi bakalım Melek de girdi bu sefer. Bu ses ne ya? kırk yıldır bunu yapıyorlar ama ya. Neredeyse altı yıldır bunu yapıyorlardır herhalde. Ben zaten iki bin on dokuzda oynamaya başlamadım ki. Ben iki bin yirmi üçte oynamaya falan başladım herhalde. Ama benim ilk kostümüm bu ayak, bu saçtı var ya, bu saç eskiden var mıydı hatırlamıyorum ama. Bu, okey bu, bu, bu. Okey o. Neyse bu da idare eder. Yine iyi, severim ben. Nereden, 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 nereden? Nereden, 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 nereden? Oradan, şuradan gelecek şimdi bak. Philippinski. Arkadaşlar Philippinski ne demek bu arada? Ben hiç bilmiyorum da. Aa, İlknur annemin adı. <laughs> Help me. Look at me sana Markus'un. Zıplasana evladım, niye zıplamıyorsun? <gasps> Betime gitti. Betime betime. Aa, en sevdiğim. Bunu ben hiç sevmem. Arkadaşlar bak. Benim en sevdiğim karakterler Nimda, Glitch, Flicker. Bu kadar. Umarım bu yılbaşını hani Flicker veya Glitch yönetecekti? Hı? Ne oldu, ne oldu ha? O git bonkör admin yönetsin, tamam mı, her güncellemeyi de, tamam mı? Bonkör admin admin <laughs> Türkçe konuşmak istiyorum. Gitsin o bonkör admin şey yapsın, tamam mı? Yönetsin bu oyunu, tamam mı? Adminin paketini bile kaldırdı. Kardeşinin paketini bile kaldırdı. Yazıklar olsun. Gitti bu Sky geldi geleli kardeşine bir pas bile vermiyor. Bu Sky'la evlenen bunun çocukları olur. Aman kardeşi de tek kaldım. Ben Flicker, Glitch, Nimda. Bu kadar. Şu öbür hiçbirini sevmiyorum ben ya. Sevmiyorum ya. Admin, bonkör admin, bonkör admin. Ne olacak, bir beş bin abonem yok, git beni kreatör yap. Ne yapayım, on dört abonem, abonem var şurada. Aha, İlknur anamın adı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, annem çağırmıştı ya, ona gittim de. Arkadaşlar Allah kahretmesin arkadaşlar. Arkadaşlar Allah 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 kahretmesin sana admin. Nimda pardon. Flicker. Flicker'cığım ama birazcık saygı duyar mısın? Bak ben seni çok seviyorum.
Ay, arkadaşlar ölüyordum ya. Oha, aha, aha. Ha? What? Ne ara kazandı? Çok oha. Üç ne ara geçti? Neyse. Arkadaşlar şimdi çıkalım ve artık kapanışımızı yapalım bence. Daha çok video çekeceğim çünkü bu videodan sonra. Çok video çekiyorum ben bildiğiniz üzere. Arkadaşlar bu Difoka Serenata'nın size söylemek istediği bir şey varmış, hemen söyleyecek şimdi. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir an önce beş bin abone olalım da Nisa kreatör olsun, yani Ekin. Arkadaşlar duydunuz mu bu Difoka Serenata'yı? Arkadaşlar abone olun. Bir an önce beş bin aboneye ulaşalım. <clears throat> Kreatör olmak için e, bekliyorum. Bu kreatör olmayı çok istiyorum. E, bir gün umarım nasip olur bana da. Abone olmayı, like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yani aynı söyledim de. E, hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda. Bay bay.